Merhaba. Bugün e, sizin bize sağladığınız şu Türk dili ve edebiyatı notlarına, metinlerine bir odaklanalım istedik.
Evet.
Amacımız bu yoğun içerikten hani sizin için en can alıcı noktaları, o edebi tatları ve dil inceliklerini hızla yakalamanızı sağlamak. Şey gibi, edebiyat nedir, tarihle, toplumla nasıl bir ilişkisi var, bu örnekler üzerinden biraz hissetmek yani.
Tam da öyle. Yani bu derinlemesine bakışta hikayeden şiire, romandan tiyatroya e, epey geniş bir yelpazede dolaşacağız aslında.
Hı hı.
Sadece eserlere değil, yazarların üsluplarına, dönemin ruhuna, dilin bu edebi dünyaları nasıl kurduğuna da bakmaya çalışacağız. Kaynaklarınızdaki o zenginlikten sizin için, nasıl desem, öne çıkanları damıttık gibi.
Harika. O zaman hikayelerle başlayalım mı? Notlarda Tarık Buğra adı geçiyor, Oğlumuz gibi eserler. Bireysel konulara odaklanması değil mi? Olayların ardındaki psikolojiyi çözmesi ve bunu şiirsel bir dille yapması.
Evet, evet. Burada o karakterlerin iç dünyasına yolculuk çok belirgin. Kaynaklardaki örnekler de bunu iyi gösteriyor bence. Mesela e, o öksüz sırtmaç çocuğun hali.
Evet.
Ya da ayakkabı tamircisi Hasan'ın hani o satıcının ustalığına şaşkınlıkla bakışı falan. Bunlar sadece olay anlatmıyor. Derinlemesine insan portreleri çiziyor. Edebiyatın insanı anlama çabası işte.
Çok doğru. Peki romanlara geçersek, Cumhuriyet döneminde sanki iki farklı yol var gibi, değil mi? Bir yanda milli edebiyat anlayışını devam ettirenler,
Kesinlikle. Kaynaklarda isimler de var. Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip adı var. Bu yazarlar hani milli edebiyat zevki dediğimiz çizgide. Daha çok Anadolu, Kurtuluş Savaşı yılları.
toplumsal konular yani.
Evet, toplumsal meseleler ve daha gerçekçi, realist bir bakış açısı. Edebiyatı biraz toplumun aynası gibi görüyorlar aslında.
Diğer yanda ise odak tamamen farklı. Bireyin iç dünyası, o psikolojik derinlikler. Peyami Safa mesela, dokuzuncu Hariciye Koğuşu ya da Tanpınar, Huzur.
Aynen öyle. Bu yazarlarda ise dış olaylardan çok karakterlerin ruhsal çalkantıları, varoluş sancıları ön planda. Hani notlardaki o gerilimli Ali Rıza Bey ve Hayriye Hanım diyalogu vardı ya.
Evet, hatırlıyorum.
Ya da o kış sabahı uyanan köy tasviri, dumanlarının yarıştığı falan diyordu. İşte bunlar o farklı edebi dünyalara açılan pencereler gibi. Biri daha dışa dönük, diğeri içe. Edebiyatın farklı yüzleri.
Şiirde de benzer bir çeşitlilik, hatta belki bir kutuplaşma var sanki. Necip Fazıl Kısakürek, Kaldırmalar şairi.
Kaynaklarda saf şiir anlayışından bahsediliyor. Bu tam olarak ne demek?
Şöyle diyelim, saf şiir ya da öz şiir, e, şiirde anlamdan çok estetiği, biçimi, o musikiyi, imgeyi öne çıkarıyor.
Anladım.
Necip Fazıl da bu anlayışla genelde ben odaklı temaları işliyor. Yalnızlık, ölüm korkusu, metafizik arayışlar, tasavvuf gibi. Ve bunu yaparken ölçü ve kafiyeyi çok ustaca kullanıyor. Şiiri dilin en yoğun, en damıtılmış hali olarak görüyor bir bakıma.
Peki, buna karşılık Nazım Hikmet Ran ise çok farklı bir yerde duruyor. Toplumcu şiirin öncüsü deniyor ve biçim olarak da bambaşka.
Evet, evet, Nazım Hikmet'te içerik, yani o toplumsal mesaj, biçimin önüne geçiyor diyebiliriz. Kaynaklarda da belirtildiği gibi Rus fütüristlerinden Mayakovski'den etkilenmiş.
Fütürizm, gelecekçilik yani.
Aynen. Gelecek, hız, makinalaşma, bu etkiyle ölçülü şiiri bırakıyor, serbest nazmı benimsiyor. O basamaklı dizeler falan görsel yenilikler getiriyor.
Hmm.
Onun şiiri, işte sekiz yüz otuz beş satır, Memleketimden İnsan Manzaraları gibi eserlerinde görüyoruz. İşçi hakları, eşitsizlikler, başkaldırı gibi temalarla dolu. Şiir, onun için estetik bir şey olmaktan öte, toplumu değiştirme aracı adeta. Bu iki şair, edebiyatın ne kadar farklı işlevler üstlenebileceğinin güzel bir örneği aslında.
Şiir ve roman kadar olmasa da diğer türlerden de bahsedilmiş. Alanya üzerine bir gezi yazısı örneği var mesela. Selçuklu mimarisi falan övülüyor.
Evet, orada da edebiyatın belgeleyici, tanıtıcı yönünü görüyoruz. Sonra masal ve fabl türleri var. İyilik-kötülük mücadelesi, ders verme amacı, hayvan karakterler.
Eflatun Cem Günay, Pertev Naili Boratav gibi isimler de geçiyor derleyici olarak.
Doğru. Fabl deyince tabii La Fontaine akla geliyor. Bir de bizden Şeyhi'nin Harnamesi örnek verilmiş. Tiyatroda da ilkler önemli. Şinasi'nin şair evlenmesi.
İlk yerli oyun, evet.
Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistresi sahnelenen ilk oyun. Genel olarak Tanzimat Tiyatrosu'nun o toplumu eğitme misyonu vurgulanmış. Edebiyatın eğlendirirken öğreten, düşündüren tarafı yani.
Peki biraz da dil konusuna bakalım. Metin analizlerinde çeşitli dil bilgisi ve anlatım özelliklerine değinilmiş.
Evet, dilin kendisine de odaklanılmış. Mesela tanım cümlesi nedir, nasıl kurulur anlatılıyor. Mecazlı anlatımlar var, edebiyat dili nasıl zenginleştiriyor onu görüyoruz. O serseri kaldırımlar örneği mesela.
Evet, o ilginçti.
İnsana ait bir özelliğin doğaya aktarılması, yani teşhis sanatı. Güzel bir örnek. Yeni sözcük türetme yolları da sıralanmış. Alıntılama, yani başka dillerden kelime alma, aselsan gibi kısaltmalar yapma, hatta ters türetme diye bir şeyden bahsediliyor.
Ters türetme mi? O nasıl oluyor?
Hani sanki kökmüş gibi yeni kelime oluşturma, İngilizce'deki laser'dan lace fiilini türetmek gibi düşünün. Sonra ağır ağır, eğri büğrü gibi ikilemelerin anlatımını nasıl güçlendirdiği belirtilmiş.
Dilin kullanımıyla ilgili güncel ve tarihsel sorunlar da var sanırım notlarda.
Aynen. Bir yanda ta Orhun yazıtlarından Bilge Kağan'ın uyarısı var. Hani Türk adlarını bırakıp Çince ünvan alan beylere sitem ediyor ya, dil ve milli kimlik bağı.
Hı hı.
Diğer yanda da günümüz sorunları, yabancı kelime kullanımı, trend, mood gibi şeyler, sosyal medya dilinin yarattığı durum, M R B, selam gibi kısaltmalar, bozuk cümleler ve kelime haznesinin daralması, her şeye süper, güzel deyip geçme kolaycılığı gibi.
Evet, o çok yaygın.
Yani dil, edebiyatın ham maddesi ama aynı zamanda kendi başına yaşayan, değişen ve korunması gereken bir değer olarak da çıkıyor karşımıza.
Lerinden, türlerinden, üsluplarından zengin bir kesit sunarken, dilin kendisine, inceliklerine ve sorunlarına da dikkat çekiyor. Bireyden topluma gerçekten hayale uzanan geniş bir alan.
Peki bütün bu farklı edebi sesler, yaklaşımlar içinde, hani iç dünyaya eğilen mi, topluma anlatan mı, estetiği mi yoksa mesajı mı öne çıkaran, hangisi sizin kişisel okuma zevkinize ya da düşünce yapınıza daha yakın duruyor acaba? Ve dilin bu kadar farklı dünyayı kurarken, bizim gerçekliği algılamamızı şekillendirirkenki gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Belki de bu sorular üzerinde biraz düşünmek, kaynaklarla kurduğunuz bağı daha da ilginç hale getirebilir.